Gökmen abi istirham ediyorum.
Sen Jansen'i seyrettin mi?
Burası.
Kaç defa seyrettin Jansen'i?
Ne seyredeceğim?
Gökmen abi istirham ediyorum.
Bir kere seyrettim işte. Ne seyredeyim ki?
Peki.
Giuliano'yu kaç defa seyrettin?
Seyretmedim oğlum.
Ya işte seyretmediğin adamlar hakkında yorum yapıyorsun burada durup dururken ya.
Hiçbir. Nerede? Görmeden neyi sen? Sen seyrettin mi?
Abicim bir bakalım, bir görelim.
Sen seyrettin mi?
Bak görüp ondan sonra yorum yapacaksın.
Nerede seyrettin? Sen o zaman nasıl yorum yapıyorsun ya?
Valbuena ile Valbuena'ya hamster dediniz ikiniz de. Bu adamdan hiçbir şey olmaz dediniz. Yüzünüz de kızarmıyor ikinizin de.
Ya sen şimdi
Kim ne yaptı?
Şimdi o diyor ki tek iyi oyuncusu Valbuena diyor mesela. Yüzünüz de kızarmıyor.
Ya bunun senin yaşı müsait, öğreneceksin.
Adamla ilgili konuşurken yüzünüz de kızarmıyor yani. Şunu söyleyemiyorsun bak. Hayır.
Futbolu öğreneceksin daha bir şey bilmiyorsun.
Sen bilge bir adamsın. Gelmişsin belli bir yaşa.
Sen hayır bir.
Diyeceksin ki Valbuena ile ilgili böyle attım tuttum ama beni yanılttı demen gerekiyor.
Sen Gökmen abinin yaşında.
Ya boş ver sen ya.
Ben senden bunu bekliyorum.
Ya koca Fenerbahçe kulübü 1.60 boyunda 33 yaşında bir adama yaslanıyorsa yazıklar.
Ben senden bunu bekliyorum. Diyeceksin ki ben geldim 30 yaşında filan dedim.
Size yazıklar olsun be. Size yazıklar olsun be.
Oynayamaz dedim. Falan hamster dedim.
Fenerbahçe'yi zaten bu hale getiren sizlersiniz hep.
1.35 dedim, 1.65 dedim boyuna. Ama geldi adam beni utandırdı.
Evet. Ne utandıracak ya?
Ben Valbuena'dan özür diliyorum diyeceksin bu kamera.
Ya ne utandıracak ya?
Biz senden bunu bekliyoruz.
Ya Fenerbahçe'nin ayıbı sizin ayıbınız bu be.
Bak biz abi olarak senden bunu bekliyoruz. Niye ayıp olsun ya?
Ha? 33 yaşında adam kurtarıcı şu kadar bir herif.
Ya ne oluyor boyunlar nasıl oluyor?
Ya git hadi ya. Hadi ya yürü ya.
Maradona da şu kadar bir adam.
Ya boş ver abi.
Messi de şu kadar bir adam yani.
Bu şey haydi haydi.
Adam Fransa milli takımın oyuncusu.
Hadi abicim.
Öyle ya da böyle oynuyor.
Yani
Sen şimdi bir dakika ya, bir dakika.
Senin söylemen
Turgay abi.
Bir dakika ya.
gereken şey şu.
Turgay abi bir saniye abi, lütfen araya girmem
Aykut bir dakika.
Diyeceksin ki özür dilerim Valbuena, ben
Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
seni yanlış tanımışım diyeceksin.
Sen
Turgay abi.
Yok ya.
konuya geliyorsun kardeşim.
Biz senden bunu bekliyoruz.
Yok ya. Yok ya.
Sen bir futbol adamısın ya.
Koca Fener takımında 1.60'lık adam 33 yaşında Fenerbahçe'nin kurtarıcısı. Utanır adam be.
Aykut bunlar çok bir
Utanma da yok sizde zaten.
Gökmen abi.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Utanma da yok bunlarda ya.
Gökmen abi.
Bunlar yıllarca şikelerde mikelerde adları geçen adamlar değil bunlar abi.
Ceza aldı hocam şikeden ama yöneticilik yaptırıyoruz.
Yazıktır ya. Ne konuşuyorduk, nereye
Ya hocam
Şikeden.
getirdiniz?
bak şike işine girdiğiniz zaman iş başka
Abi yapmayın,
Ama sen karışma.
yerlere gidiyor. Bak hocam
yapma.
Her şeye
hiç
Bu iş böyle olmuyor.
girerim ben. Ha, ben karışmam. Ben girerim her şeye.
ne giriyorsun? Nerede o dava?
Sen benim sözüme karışma.
Nerede o dava?
Karışamazsın benim sözüme ya.
Nerede o dava? Sana mı
Hayır, ne
Ne davası var?
soracağım?
alakası var?
Şike davası nerede?
Ne davası ya?
Sen kimle konuşuyorsun?
PFDK'dan ceza aldı adam. Sen ne anlatıyorsun?
Sen ne anlatıyorsun bana?
Adam PFDK'dan ceza aldı.
Sen kimle konuştuğunu zannediyorsun da bana şey yapıyorsun?
Sen kimle konuşuyorsun zannediyorsun?
Hayır bir dakika ya.
Benim sözüme mi
Sen kimsin de bana bakıyorsun?
Bir dakika sakin olabilir miyiz lütfen?
karışacaksın? Benim sözüme mi karışacaksın?
Lütfen.
Herkesin sözüne karışır.
Karışamazsın.
Niye karışamayacağım?
Karışamazsın.
Ya Turgay kendine gel.
Bir dakika bakın.
Hocam
Bakın bir dakika, hayır. Herkes burada.
Hadi git.
PFDK'dan şikeden ceza alan bir adama yöneticilik yap, sen kendine gel.
Kendine gel kendine.
Yöneticilik yaptırırsan o adamın atacağı tweet böyle olur. Senin PFDK'ın bu adama şikeden ceza vermiş.
Neye göre verdi kardeşim?
Ceza vermiş.
İdari yargılamaya nereye göre verdi?
PFDK vermiş diyorum.
Hadi boş ver ya.
PFDK diyorum.
Kabul etmiyor ki.
Kim kabul etmiyor?
Fenerbahçe Kulübü, Fenerbahçe yöneticisi.
Sana da versinler, sen kabul etme.
Fenerbahçe.
Şey mi?
Abi.
Hakem penaltı verdi, ben kabul etmiyorum.
Onun ne alakası var ki?
PFDK vermiş kardeşim.
Hayır.
Turgay Demir iki
PFDK vermiş.
Haksız
konuyu
O zaman böyle yapar.
alınmış cezaydı.
bakın şimdi iki konuyu sizin trafik cezanız olabilir.
Onunla
Başka bir yerde de başka bir suç işlemiş olabilirsiniz.
Hayır. Hayır.
Bu iki konu birbiriyle alakasız iki konudur.
elma ile evet.
UEFA'dan aldıkları cezadan nasıl susun yapmayın etmeyin ceza alırız diyor. Türkiye'de takmıyor federasyon. Veremez diyor. Bana ceza veremez. Şimdi 62-20 savcı bu akşam bunu alır.
Şimdi bakın.
Yarın sabah çeker ifadeye.
Programın ilk bölümünde bakın lütfen lütfen burada hani beni dinlemenizi rica ediyorum.
62-22'den. Hayır, sözüme karışıyor ne demek ya?
Hayır sen.
Onu
Hayır.
Ya ne karışmayacağım?
söyleyemezsin. Sana mı soracağım?
Herkes herkese karışıyor.
Tabii
Allah Allah.
Kardeşim ben sana mı soracağım ne söyleyeceğini?
karışabilirsiniz. Hiç
Bir şey söyleme, ben de bir şey
Ben
sorun yok.
söylüyorum.
sana söyle bir şey, bana söyleme.
E tamam. Sana ne söyleyeceğim zaten ya? Sana zaten muhatap olup bir şey söylemem ki ben.
Hayır bana...
Bir şey yok ki burada.
Öyle mi?
Evet.
E ben de muhatabım senin zaten.
Alma hadi.
Yani bakın burada hani kişiselleştirecek bir şey yok. Bakın bir tweetle burada sinirler gerildi.
Evet abi.
Bakın burada sizin ikinizi de, ben
Neredeydi?
Rezillik ya, başka bir şey değil.
ikinizi de suçlamak istemiyorum. Burada bakın normal giden bir program, bir maç, güzel bir futbol müsabakasının ardından burada lütfen, lütfen bunu ben yaşanmamış varsayıyorum.
Rezillik. Bunu savunacak neyi var ya?
Gerek de yok. Yani bir tweetle herkesin siniri ne kadar bozuldu. Ben bunu bir örnek olarak ortaya koymak istiyorum.
Böyle bir edepsizlik var mı ya?
İlker Yağcıoğlu gibi örnek bir futbol adamı, Turgay Demir gibi bir gazeteci. Yani şu anda burada lütfen bunu varsa yani yok sayıyorum. Açık konuşuyorum. Kayıtlara da almıyorum.
En son bana sormuştun. Bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen. Ha lütfen.
De bu hale getirme. Sana söylediğim sözde en ufak bir şekilde kim ne derse desin alayınıza gider. Alayınıza gider. Beni bu şekilde konuşmaya sevk eden sensin. Sen Fatih Terim'e 30 milyon Galatasaraylı'ya, Galatasaraylı'nın hocasına malum şahıs deyip yazını silip bunu da seni takip edenlere gösterirsen bak gidişatın iyi değil kardeş. Benim söyle söyle söyle.
Vallahi ben hiçbir şey söylemiyorum. Yani bu konunun buraya taşınması
Bence özür diler ya.
Oğuz abi.
benim kendi sosyal hesabımda yapmış olduğum bir hatayı da düzelterek Uilenberg'in bir sıfatı var, bir görevi var. Ben kimim? Ben taraftarım.
Senin sıfatın yok mu?
Ben taraftarım, tamam mı?
Aa yo. Sen Galatasaray'ı bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika kardeşim bir dakika.
Yani bu konuyu buraya getiriyorsun. Kimlerin getirttiği de belli.
Dur biz de Oğuz abi bir dinleyelim.
Bir
Ben
Oğuz abi
dakika bir
yani hayret
dinleyelim.
dakika.
ediyorum ya.
Sen hayret etme.
Hayret ediyorum.
Sen hayatın boyunca Galatasaray ve Fatih Terim düşmanlığıyla insanları kutuplaştırıyorsun.
Bak düşmanlık diyor.
Evet diyorum.
Düşmanlık diyor.
Oğuz abi biraz daha
Buyurun.
Yani yine hedef göstertiyorsunuz.
kelimelerimizi senden rica ediyorum.
Ben
Biraz daha kelimelerimizi,
Ne oldu?
hayretler
biraz daha
Ne oldu?
içerisindeyim.
Niye
kelimelerimizi, biraz
Yani
hayretlerdesin ya?
daha kelimelerimizi
hedef
Sen Fatih Terim'le...
lütfen.
göster abi, hedef göster ya.
Biraz daha kelimelerimizi
Bana Galatasaray düşmanı deyin,
Hedef mi göstereyim?
düzgün seçelim ne olursunuz.
Fatih Terim düşmanı deyin. Beni hedef gösterin.
Seni var ya,
Çıksınlar kardeşim dışarı.
Ya
seni var ya, hiç
Beklesinler.
bana kalırsa
kimseye, seni hiç kimseye
Hedef gösterin o zaman ya.
Oğuz abi.
hedef göstermeme gerek yok. Seni hiç kimseye hedef de göstermem. Eğer sen bu şekilde Fatih Terim'e, Sergen hocamıza diyorum, Sergen hocamıza laf söylenmesini, isminin söylenmesi gerektiğiyle ilgili hakkını arıyorsan, biz de sana burada haklısın diyorsak, Fatih Terim hocamızla ilgili malum şahıs dediğin zaman seni hedef göstermem.
Anketi ekrana getirin.
Sana yol vermem Bülent. Bak sen benim kibarlığımı yanlış anladın bugüne kadar.
Oo yani.
Diyeceğim başka bir şey yok. Bu masada bir sürü insan var.
Neyse tamam, benim de diyeceğim.
Ama
Benim de
Siz de söyleyin.
şimdi
diyeceğim başka hiçbir şey.
Bence Bülent Uslu özür diler abi.
Oğuz abi şu anda
Bu iş büyümez.
Ya ne büyümesinden bahsediyorsun?
Benim de söyleyeceğim hiçbir şey yok.
Hayır, özür dilemesi lazım.
Hayır.
O da biliyor kaç yaşında adam.
Hayır, senin fikrin burada özür dilenmesi yönünde mi?
Abi
Yoksa yaptığının doğru olup olmaması ile ilgili bir fikrin yok mu ya?
bak hiç onu konuşmaya bir şey gerek var mı bak abi? Bir insan şimdi hep beraber ne dedik?
Ama söyle.
Sergen Yalçın'a, Sergen Yalçın, Sergen Hoca diyemiyorsan sen de Uilenberg bir problem var, bir sıkıntı var.
Biz dün Uilenberg'e yüklendik burada.
Ve bak biz yüklendik. Onu da geçtim. Bülent Uslu masalara vuruyordu burada bağıra bağıra. E şimdi 2 gün sonra kalkıp bir dakika.
bir saniye, Bülent Uslu masalara vuruyordu da haklı yere vuruyordu.
Tamam haksız demiyorum.
Ben de haklı yere vuruyordum.
Tamam
Peki şimdi?
Ama Uilenberg'le Bülent Uslu bir değil ki.
abi. O zaman sen de şimdi vur.
Peki şimdi?
Ne yazalım o zaman şimdi, Bülent Uslu sınır dışı mı edilsin diyelim.
Hayır.
Bunu mu yazalım?
Hayır edilmesin.
Abi.
Ha?
Bülent Uslu
Ne diyelim?
Hayır, Bülent Uslu özür diler.
bundan sonra Fatih Terim'le ilgili düzgün konuşsun.
Bülent Uslu özür diler, mevzu kapanır.
Bir takım Bişar kardeşim, Bişar kardeşim, Bişar kardeşim, Bişar kardeşim.
Ben seni özür dilemeye davet ediyorum. Özür dilersin, hiç şüphem de yok ona.
Bak.
Dinliyorum abi. Özür dile ve mevzu kapansın.
Ben bu olay hafta içi olmuş. Bizim TV...
Abi hiç uzatma, özür dile, bence kapansın mevzu.
Ya emredersin Bişar kardeşim, emredersin ya.
Özür dile be. Ya özür dile. Ya tabii emir etmeme gerek yok.
Emredersin ya.
Ya gerekirse emir ederim ama emretmiyorum. Sen Fatih Terim'e malum şahıs dersen bak adam ne kadar hassas davranıyor.
Ya bak ben geçen seneden beri Beşiktaş'ın kazanmış olduğu bir galibiyet üzerine ben şu anki konuya bak ya.
Abicim özür dileyecek misin sen?
Ya benden yana bir rahatsızlığınız varsa kardeşim oturmayın masaya ya.
Bak hiç ya hiç bak ya özür dileyecek misin?
Veya ben gideyim. Gideyim ben ya.
Bak bunlar hep eyyam. Hiç eyyama gerek yok.
Ne mı kardeşim?
Hiç siksaka gerek
Sakin olun.
Her zaman Galatasaray düşmanı deniliyoruz Fatih Terim.
yok bak. Bak. Abicim bak bırak onu.
Bu benim kendi özel hesabımdan paylaşmış olduğum ya yanlış yapmış olduğum bir şey.
Sen fark etmez. Orada milyonlar görüyor ya.
Yapamazsın.
Kaç
Böyle bir
Sen şimdi çıkıp bana
yaşında adamsın, biraz
televizyonda çıkıyorsan
yok özür dile, yok
sorumlu olsana.
yapamazsın.
bilmem bir şey.
Bu
Senden
Biraz sorumlu olsana
ne?
emir mi alacağım ben?
ya.
Bu
Bir sakin.
Kaç yaşında
ne bu?
Komut mu alacağım ben sana?
Bu ne peki?
adamsın sen be? Kaç yaşında adamsın sen ya?
Sergen Yalçın'ı göreve çağırmayın diyorsun. Fatih Terim göreve diyorsun.
O ironi, ironi.
İroni mi?
Atılan Sergen Yalçın şeylerine karşı ironi o.
İroni.
Evet, evet, aynen ironi.
İroni. Yani Fatih Hoca'yı korumuş oldum burada.
Evet.
Sergen Hoca için söyleseydin o zaman.
İroni. Sergen Hoca göreve denilenlere karşı ironik o.
Sergen Hoca için söyleseydin.
Ya ben şimdi burada sosyal medyada paylaştıklarımın hesabını mı vereceğim Ertem
Ben bir şey
Vereceksin.
Şener ya?
söyleyeceğim. Oğuz abi.
Fatih Terim'le ilgili konuşursan vereceksin.
Bu nasıl mahkeme mi kardeşim?
Oğuz abi.
Ben burada şey mi vereceğim?
Lan vurma lan masalara.
Oğuz abi.
Masalara vurma.
Oğuz abi.
Aa, vallahi abi yok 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 ya.
Konu Oğuz abi. Oğuz abi.
Bu böyle olmaz ya.
Abicim
Masalara vurma. Nasıl olur?
Bu böyle
Konu
Sana
olmaz ya.
Oğuz abi.
bu hakkı kim veriyor?
Hedef
Sana
Oğuz abi.
gösteriyorsun sen
Oğuz abi.
bu hakkı kim veriyor?
şu an.
Kim veriyor?
kimse hedef göstermiyor
Sen
Oğuz abi.
ya.
kendini ne sanıyorsun da Fatih
Yok abi
Oğuz abi beni
Terim'e
ya.
dinler misin?
konuşuyorsun?
Olacak şey değil ya.
Oğuz abi rica.
Hayırdır?
Olacak şey değil ya.
Oğuz abi bana bir bakabilir misin? Rica ediyorum. Bana bakar mısın? Rica ediyorum.
Reklama gidelim istiyorsan.
Bana bir bak. Bir lütfen. Lütfen.
Tamam lütfen.
Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Ama adil olman kaydı şartıyla lütfen.
Oğuz abi rica ediyorum. Oğuz abi bak bir şey söyleyeceğim.
E tamam.
Bana emir vaki konuşmayın. Burada benim yorumcularım. Şimdi buranın moderatörü benim, abilik kardeşlik başka, saygı başka ama bana kimse emir vaki, emir kipiyle konuşmasın. Ne Oğuz abi ne Bışar Özbey.
Ben Emir Kibi'yle konuşmadım.
Bak herkes için söylüyorum ya.
Sen doğru mu buluyorsun?
Emre Bol, Deniz Ateşlikler, Bülent Uslu.
Fatih Terim'e malum kişi denmesini doğru mu buluyorsun?
Kardeşim ben anlatamıyorum galiba bak.
Anlatmıyorsun ki ama Ertem.
Ama bak sen ama bir dakika, konu şu anda Beşiktaş'ın galibiyetiyken sosyal medyaya geldi.
Belki sen anlatsan biz susacağız belki. Ulenberg dedin, oradan çıktı.
Sergen Yalçın, Ulenberg, evet oradan sen sorabilirsin. Sakin kalmak kaydıyla da. Bülent Uslu da diyor ki cevap verdi. Burası diyor benim kendi sosyal medyam.
Samimiyetsizlik var.
Abi bak o senin görüşün. O da diyor ki ben samimiyim diyor. Ayrı. Şimdi ayrı. Sen de kimseye zorla özür dilettiremezsin.
Olur mu abi? Ne?
Bışar'cığım.
Ben özür zaten zorla dilenmez.
Hayır. Hayır.
Özür dilemek bir erdemdir ya.
Bak kimse kimseden özür... Ya olur mu ona ama bak.
Kaç yaşına gelmiş adam bir hata yapmışsa özür dileyecek. Bu kadar basit. Dilenmen gerekir.
Ya sana göre hatadır kardeşim ya.
Ya abicim sen Ulenberg'in yaptığına hata, burada hata değil diyorsan sen hem bak akşam başka sabah başka.
Sen nasıl bana özür dile kapansın konu yani. Sen burada mahkeme kuruldu. Sen mahkeme hakim misin, savcı mısın sen? Sen bana şey mi veriyorsun ya?
Hayır avukatım işte sana vereceğim zaten, hukuk dersi öğreteceğim. Ya işim bu.
Bak Ertem Şener.
Sana anlatıyorum bak, özür dilemeyi öğreteceğim.
Bışar'cığım senden rica ediyorum.
Ertem Şener burası
Bışar'cığım.
Efendim abicim.
Benim gözüme bak.
mahkeme mi ya?
Ya burada tabii ki de mahkeme, milyonların
Bışar'cığım.
Hukuk dersi sen kimsin bana ders veriyorsun?
önünde izliyorsun.
Bişar kardeşim ya.
Ya, işte, ya Allah Allah.
Sen kimsin ya?
Avukatım
Bışar'cığım.
Burası spor programı ya.
Bışar.
istiyorsan başlayalım.
Bışar.
Hukukçuysan git hukuk işini yap. Burada spor yorumluyoruz.
Burada sen eğer ki spor yorumluyorsak sen Sergen Hoca'ya, sen Sergen Hoca'nın hakkını savun.
Her programda hukuk, adalet, bilmem mahkeme.
Fatih Terim'e malum kişi.
Mahkeme kuruyorsunuz bilmem iş.
Asıl sensin malum kişi.
Göster. Bak Ertem Şener.
Samimiyetsiz adam. Samimiyetsiz adamsın sen.
Bışar. Bir şey söyleyeceğim bak.
Samimiyetin varsa akşam başka sabah başka konuşmazsın kardeşim. Bağırdığın zaman haklı çıkmıyorsun. Herkesten önce benim sesim çıkar burada.
Tamam Bışar.
Sakin kalmaya çalışıyorum.
Bışar.
Biraz samimi ol be.
Bışar.
Özür dile kapansın diyorum. Hedef gösteriyorlar. Kimse seni hedef göstermiyor. Özür dileyeceksin, kapanacak mevzu.
Ya masalara vurmayın ya, Allah Allah.
Bu ne ya?
Bu masalar para veriliyor bu masalara ya, Allah Allah.
Samimiyetsiz samimiyetsiz konuşuyorsunuz. Ama abi bak, samimiyetsizliğe benim katlanacak.
Şimdi bak.
Emre şimdi bir saniye bak.
Bak ben samimiyetsizliğe
Ben bir
Ama bak bir
gelemiyorum.
şey söylemek istiyorum.
Türkiye toplumu da samimiyetsizliğe gelemiyor.
şey söyleyeceğim. Bak yaptığınız,
Her kim ki samimiyetsiz, Türkiye toplumu bu insanları medyadan da toplumdan da tasfiye eder.
sizden bir ricada bulunacağım.
Medeni öyle haline getirir. Böyle bir dünya yok.
Sizden bir ricada bulunacağım. Sizden
Akşam başka sabah başka.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bana gelince başka, sana gelince başka. Bu ne ya?
Ertem Şener. Evet. Ben bir şey söyleyeceğim.
Çocuk mu kandırıyorsunuz siz ya?
Tamam, anladık. Şimdi bakın.
Ya anlamaz mı? Keşke anlasan. Anlasan, anlayana kadar da anlatacağım ama ben sana.
Bışar.
Bu nasıl bir
Anlayana kadar anlatacağım.
Bışar'cığım.
konuşma şekli bu ya?
Bışar'cığım.
Sana mı soracağım nasıl konuşacağım?
Bışar.
Bu nasıl bir konuşma şekli
Bülent
Ver o zaman bir liste, ona göre
ya?
konu kapanıyor. Konuyu
konuşayım.
Bu nasıl bir
kapatıyorum.
Ben böyle konuşuyorum.
şey ya? Bu nasıl bir hitap ya?
Beğenmiyorsan al cebine git.
Bışar konuyu kapatıyorum.
Nasıl bir daha söyle.
Ben böyle konuşuyorum. Al,
He.
Bülent'ciğim konuyu kapatıyoruz.
beğenmiyorsan al cebine git benim konuşmalarımı.
Bak bir şey
Ezberle nasıl
Bak
söyleyeceğim.
konuşuyorum.
Konuyu kapatıyorum.
laflara bak ya.
Konuyu kapatıyorum. Konuyu kapatıyorum.
Nasıl işine geliyorsa.
Şimdi nereye geliyor biliyor musunuz olay?
Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi evet. Evet.
Şimdi bakın, 2 hafta evvel <laughs> 2
Ulan ben akil adam olmuşum. Ben konuşayım bari. Vallahi en delisi ben akil adamım.
Ya ama bak.
hafta evvel bana bak, 2 hafta evvel bana futbolcu, Galatasaraylı futbolcu eşlerini küfür ettiriyor diye bir montaj yapıldı.
Bir saniye Bışar lütfen. Doğru.
Twitter Space odasına girildi.
Operasyon çekildi. Evet.
Evet, Twitter Space odasına girildi. Başta Oğuz Altay, Ertem Şener olmak üzere odaya geldiniz.
Manşetleri verelim. İlk önce Oğuz abi helal olsun.
Evet, evet ve çok da tepki aldı. Neden Bülent Uslu'yu savundun diye. Ama Oğuz Altay şunu söyledi. Buradaki dedi mesele şey değil. Bülent Uslu meselesi değil dedi.
Bülent Uslu değil.
Burada değil, insani bir şey var dedi.
Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe mevzusu değil dedi.
Allah razı olsun.
Hala aynı şeyi söylüyorum.
Allah razı olsun. Bunları söyleyen Oğuz Altay bugün belli ki birkaç kişinin lafıyla önüne koyulmuş dolduruşuyla diyeyim artık tırnak içerisinde. <laughs> Burada geliyor, tamam mı? Beni Galatasaray düşmanı olarak gösteriyor.
Ha, kafası çalışmıyor yani adamın. Kafası çalış. Bak bak.
Ha, çatlak sözler gelir gider. Cevap verilir. Buyur Apo.
Ali Koç Şenol Güneş'i bu kadar seviyorsa lütfen arıza yapmasın diye yahut da ne bileyim sakatlanmasın diye kesinlikle bir kask hediye etsin çiçekten önce.
Ya yapma Gökmen abi ya.
Ne yapma oğlum?
Ya Gökmen abi ya.
Ya oğlum ne
Ya
Ben vallahi
yapma ya?
Gökmen abi ya.
gideceğim. Bak sinirleniyorum.
Ya bu.
Vallahi gideceğim. Bak ciddi söylüyorum bunu, hiç kızdırmayın beni bak. Yemin ediyorum kalkar giderim.
Ya.
Bak açık net söylüyorum. Ağzımı da bozar öyle giderim.
Ne? Bir dakika.
Bak son uyarımdır. Bir daha uyarı yapmayacağım.
Abdülkerim abi. Abdülkerim abi.
Herkes konuşuyor. 40 dakikadır dinliyorum. Tam ben konuşuyorum. Kaskmış basmış. Başlarım kaskına maskına. Bak hakikaten sinirleniyorum.
Tamam devam edelim.
Bunu ciddi söylüyorum.
Devam edelim.
Sinirlenme.
Sinirlenme, devam edelim.
Bak gürültü çıksın ilk lafım kesildiğinde ağır konuşurum.
Tamam tamam.
Söylüyorum.
Hadi Abdülkerim abi.
Kim olursa olsun yaşa başa da bakmam.
Hadi Abdülkerim abi.
Söylüyorum. Bir, evet.
Tamam Apo konuş tamam.
Bir, çok güzel anlattım.
Sinirlenme, sakin.
Bir daha Fenerbahçe seyirciler için söylüyorum. Saha içinde hokkabazlıklar yaparak seyirciyi tahrik etmeyin.
Hop hop hop, Abdülkerim abi hokkabazlık falan filan.
Öncelikle hokkabazlık futbol bak şöyledir.
Ya Abdülkerim abi Beşiktaşlı futbolculara hokkabazlık yapmayın diyorsun Abdülkerim abi.
Hayır. Bak işte sen dinlemiyorsun. Orayla konuşuyorsun.
Hayır. Ya Abdülkerim abi bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Bir de bak kardeşim.
Bir dakika.
Söyle abi.
Yani Abdülkerim abi Abdülkerim abi bir müsaade eder misin?
Tamam abi sen ben konuşmuyorum, bitmiştir benim. Bitmiştir benim söylediğim.
Abdülkerim abi müsaade eder misin?
Bitmiştir benim şeyim.
Abdülkerim abi müsaade eder misin?
Konuş, bittim ben, bitti benim, sen konuş artık.
Abdülkerim abicim müsaade eder misin?
Konuş.
Beni bir dinler misin?
Ediyorum işte, konuş.
Bak ama öyle yapmadan.
Konuş. Bana Abdülkerim abi demeden konuş.
Tamam konuş. Hayır bir saniye.
Konuş, bana Abdülkerim abi demeden konuş.
Hayır. Orada futbolculara.
Ne söyleyeceksen konuş.
Tamam ben konuşuyorum o zaman.
Konuş, buyur konuş. Sabaha kadar sen konuş.
Tamam göstermeyin Abdülkerim abi, beni gösterin.
Beni sabaha kadar o konuşsun.
Hokkabazlık yapmadan diyorsunuz.
Yorumcu kardeş konuşsun sabaha kadar.
Beşiktaşlı futbolculara yönetim diyecek ki hokkabazlık yapmayın.
İşte poponla dinlersen böyle anlarsın.
Tribünleri bilmem ne yapmayın. Ya Abdülkerim abi nasıl konuşuyorsunuz ya? Ama böyle konuşulur mu ya?
Tabii aynen öyle konuşuyorum. Tabii. Çünkü dinlemiyorsun.
Abdülkerim abi bu... Hayır Abdülkerim abi.
Oraya bir Sinan bir şey anlatırken dönüyorsun.
Bir dakika, bir saniye. Hayır ben bu programın moderatörüyüm.
Öyle tabii, öyle.
Herkesle konuşmak zorundayım.
Moderatör ol. Moderatörüsün.
Rejiyle konuşacağım.
Yorumcu.
Sinan abiyle konuşacağım.
Yorumcuyla.
Yeri geldiğinde sizi keseceğim. Yeri geldiğinde Gökmen abiyi keseceğim.
Keseceksin. Bir şey olur.
Bu programda her şey olabilir.
Bir şey olur konu kesersin.
Ama sakin ol.
Bir şey olur kesersin.
Abdülkerim abi sakin.
Hiçbir şey yokken kesiyorsun.
Hayır.
Tabii aynen öyle.
Hayır, hayır.
Aynen öyle. Sen moderatör değilsin.
Konuşmalar farklılaşınca olmaz.
Sen yorumcusun.
Ya Abdülkerim abi.
Sen yorumcudan çok konuşan moderatörsün.
Tamam öyleyim Abdülkerim abi.
Yorumcudan daha çok konuşuyorsun.
Ben öyleyim, ben öyleyim. O zaman biz devam edebiliriz. Devam ediyorum, ben devam ediyorum. Ben devam ediyorum. Evet Sinan abi. Evet Sinan abi devam edebiliriz. Devam etsinler evet.
Şimdi
Ya evet devam edelim Sinan abi.
Ertemciğim yani
Görüntü var mı istediğin?
Ya bırak abi bu kadar düşmanlık yapma, ayıptır.
Ya görüntü varsa söyle. Var mı istediğin görüntü?
Çok düşmanlık yapıyorsun abi.
İstediğin görüntü var mı?
Objektif ol.
Söyle görüntü gelsin.
Ben çıkartırım görüntü.
Çıkartır. Allah Allah.
Sen kafana göre 30 yıl önce görüntüyü çıkartıyorsun ya.
Hüseyin Başaran, Erman Toroğlu, Hilmi Ok yazın abi.
Herife bak ya.
Görüntü çıkıyor.
Futbolu öğretmediğin kaldı bize bir.
Ne biçim konuşuyorsun herife bak falan Evren. Haddini bil ya.
Ne diyorsun ya? Sen kimsin ya?
Haddini bil ya.
Haddini ne bileceğim?
Sakin olalım.
Terbiyesiz.
Ne sen terbiyesizsin.
Sakin olalım.
Herife bak ne demek ya?
Evren.
Konuşmaya bak ya.
Herife
Tamam, sakin olalım.
Bana benim yaptığım işe bana
bak ne demek?
Sakin olalım.
Ha bir dakika.
saygısızlık mı diyorsun?
Sakin olalım. Sakin olalım.
Kuralı bilmiyorsun.
Ne bilmeyeceğim ya?
Evet şimdi göreceksin.
Sen mi biliyorsun?
Sakin olalım Evren, Turgay abi.
Sen bilmiyorsun.
Sen kimsin ki kuralı biliyorsun?
Abi getirsinler kuralı.
Sakin olalım.
Kuralı bilmiyorsun.
Sen ne biliyorsun abi?
Şimdi
Sakin olalım.
Futbol mu oynadın sen?
kural gelecek şimdi.
Tamam Evren.
Kural gelecek şimdi.
Kural öğretiyorsun bize ya burada.
Sakin olalım.
Kural gelecek şimdi, göreceksin.
Konuşmuyoruz, konuşmuyoruz.
Onu bul Hüseyin Başaran, Erman Toroğlu, Hilmi Okyar bul.
Lan resmen Galatasaray düşmanlığı yapıyorsun sabah akşam burada ya. Burama geldi artık.
Evren, sözlerine dikkat et.
Bu objektif ol biraz ya.
Sözlerine dikkat et.
Niye? Sen dikkat et. Ne yapacaksın?
Sözlerine dikkat et.
Bir şey mi yapacaksın bana?
Galatasaray'ın amigosu gibi davranma burada.
Ya ne amigosu, ne diyorsun ya?
Galatasaray'ın amigosu gibi davranma. Sözlerine dikkat et.
3-5 aydır davranıyorsun. Ben sana bir şey diyor muyum burada?
Sözlerine dikkat et.
Arka tribüne Orada hakem, dördüncü hakem
Sözlerine dikkat et.
Şimdi sana buradan bir
diyecek ki,
Ya ne diyorsun,
tane,
dördüncü hakem
adam küfür etmiş anana avradına.
sana buradan
diyecek ki,
Sen gitmeyeceksin mi?
küfür edecek bir tanesi.
dördüncü hakem gitmeyeceksin.
Sana buradan küfür edecek birisi.
Anana avradına küfür ediyor arkandan.
Ananı avradına küfür eden adamı öldüremezsin kardeşim.
Ha. Ya ne öldürmesi oğlum?
Böyle bir hakkın yok.
Manyak bu ya, kafayı yemiş.
Gidemezsin.
Sakin.
Gidemezsin.
Terbiyesiz.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ya ne öldürmesi?
Sakin.
Kural var, kaide var.
Sakin.
Kanun tanımazlık da olmaz bu işler.
Ya ne
Sakin.
Hakem var orada. Dördüncü hakem var.
Ya ne öldürmesi?
Diyeceksin ki küfür etti adam.
Bu gerizekalı mı ya?
Diyecek ki sen oğlum sensin gerizekalı bak.
Sakin. Sakin.
Terbiyesizlik yapma.
Gerizekalısın.
Sakin oturur musun?
Terbiyesizlik yapma. Yeter artık ha.
Ne yapacaksın?
Abi otur otur otur.
Ne yapacaksın ha?
Yapma.
Ne yapacaksın sen?
Otur otur otur.
Sakin oturur musunuz?
Terbiyesiz herif.
Tamam beyler.
Sakin.
Yeter artık.
Öldürmesi diyorsun.
Sakin oturur musunuz?
Yeter artık.
Saç sapan konuşma.
Sakin.
Şey Fatih Hoca.
Senin bulduğun bir şey vardı, ona bakacağız.
Düşmanlık yapma bu kadar da.
Kardeşim bak Fatih Terim'i
Terbiyesiz.
Ama bir ricada bulunacağım.
bak böyle konuşamaz benimle.
Öldürmesi mi öldürmesi
Hocam bak.
Bir VTR'e
diyorsun.
Gerizekalı diye konuşamaz benimle.
girelim. VTR.
Ben bir daha bundan yana çıkmam. Bak çıkmam.
Çıkma abicim git.
Gerizekalı diyor ya.
Çıkma abi.
Emre beni dinler misin?
Terbiyesiz herif.
Çıkmıyorsan çıkma.
Hocayı savunacaksın diye her şeyi yapıyorsun be.
Beni dinler misin? Emre.
Ya adamı öldürmeden
Yeter artık.
Bana gel.
bahsediyorsun.
Bana gel.
Kardeşim,
Bahsedemezsin.
Emre'den rica edeceğim.
kardeşim, kardeşim sana diyorum ki
Ne öldürmesi ya?
Evren hocam.
öldürme.
Ne öldürmesi ya?
Öldürme, orada bir bahistir.
Abi tamam Emre abi bir sakin ol ya. Bir durun ya.
Bahistir orada.
Ya ne
Emre hocam.
Kafam basmıyor.
öldürmesi? Beyinsiz.
Esas gerizekalı sensin.
Emre hocam. Ya bir şey
Sensin, en büyük
Ha, ha.
söyleyeceğim. Bir dakika ya,
gerizekalı sensin.
Beyler birbirinize hakaret ediyorsunuz ya.
müsaade edin bir ya. İzin veremem buna ya.
Tabii konuş
Adam
Tamam sakin
kendisi ya.
küfür etmiş adam rahat ya.
olun ya. Abi
Ne
Ya tamam dinle.
sakin olun.
kadar rahat.
Ya hakem var, hakem.
Dinler misin?
Ya ne hakemi var be?
Hakem var orada.
Hakem hakem varmış. Şimdi hakem mi çıktı?
Beni dinler misin? Senden rica ediyorum.
Ya bunu
Özellikle rica ediyorum. Özellikle. Bak Evren hocam rica ediyorum.
Beyler sakin olun be.
Bak rica ediyorum.
Öyle rica mı olur abicim?
10 tamam bak bir 10
Öldürmekten bahsediyor, ondan bundan
ne
saat ya bak ama
bahsediyor.
öldürmesi?
bak çok bak
Adam futboldan bahsettiği bir şey yok
Konuşuyor
özellikle diyorum.
ki.
hala.
Ama beni dinler misin? Bak bana yardımcı olur musun? Bana yardımcı ol. Bana yardımcı olmanı rica ediyorum bak.
Düzgün konuşsun.
Bak rica ediyorum. Senden de rica ediyorum hocam lütfen. Bak hocam bir
Benden özür dileyecek.
Ne özür dileyeceğim ya?
dakika. Bak bir şey ama
Özür dileyeceksin benden.
Senden ne özür dileyeceğim ya?
Abi sakin.
bak bir dakika dinler misin?
Şimdi bir topa basalım.
Senden özellikle rica ediyorum Evren hocam diyorum. Bak çok rica ediyorum.
Topa basalım.
Çok rica ediyorum. Orada futbolcular, teknik direktörler kavga ediyor diye ben burada iki dostu birbirine düşüremem. Böyle bir şey yok.
Ya öldürmek diyor ya.
Böyle bir dünya yok.
Ne öldürmesi?
Rica ediyorum. Tamam yanlış anlaşılma.
Kardeşim bak ben sana anlatıyorum.
Yanlış anlaşılma. Ama bana
Küfür etti diyorum adam.
Mesele bak sana anlatıyorum.
anlatıyor. Tamam bana anlatıyor.
Bir dakika beni dinler misin?
Bana anlatıyor.
Beni dinler misin?
Evren hocama bir tane çay, Evren'e bir tane şey, Emre hoca'ya bir tane çay.
Ben sana şunu anlatıyorum. Bak
Bize çay
Ben sanki abi.
Ertem sana şunu anlatıyorum.
gönderebilir misiniz? Evet.
Biz hayatta kurallar vardır değil mi?
Evet.
Nizam vardır, polis vardır, kolluk kuvvetleri vardır.
Evet. Evet.
Saha içerisinde kolluk kuvveti kimdir abi?
Evet.
Hakemdir. Sen birisini küfür etti diye gidip öldürürse bu kural tanımazlık olur. Bunun bir cezası vardır.
Ya ne öldürmesi ya?
Hapis cezası vardır.
Ya ne öldürmesinden bahsediyorsun?
Saha içerisinde de kolluk kuvveti kimdir abi? Orada 4 tane hakem var. Bir yukarıda da var var. Sağ kenarında 4. hakem var. Her şey var. Bunlar kolluk kuvvetidir. Jandarmadır, polistir, hakimdir. Bunlar saha içerisindeki olaylarla ilgili karar verirler. Sen orada kural tanımazlık yaparsan bunun bir cezası vardır. Rizeli futbolcu küfür ettiyse bunun cezasını Fatih Terim veremez. Bunun cezasını hakem verir. Fatih Hoca o kulübeye gittiyse bunun cezasını Rize Spor Kulübesi'ndeki herhangi birisi veremez. Hakem verir.
Tribüne gitti, tribüne.
Şimdi
Kim etti diye.
Hakem verir, hakem.
Fatih Terim'in kulübeye gitmesiyle
Hakem. Hakem var orada.
ben Rize Sporlu bir
Hakem.
tribüne
futbolcuyla konuştum şimdi, isim
Hakem var.
gitmesine arasında hiçbir fark yok.
vermeyeceğim. Bir dinler misiniz? Ben Rize Sporlu bu birebir isim, yani ister PFDK, TFF kimse hangi kurum isterse bana sorabilir.
Yeter ya.
Yılmaz Bal, bakın bir şey söyleyeceğim. Yılmaz Bal Fatih Terim'e diyor ki, Fatih Terim hakeme kızınca, itiraz edince, hocam ben senin öğrencinim, ayıp oluyor yapma. Hocam ben senin öğrencinim, ayıp oluyor yapma diyor. Bunu Yılmaz Bal söylüyor. Neden? Çünkü orada bir tane futbolcuyla hoca arasında bir sıkıntı yaşanıyor. Ondan sonra hoca Yılmaz Bal'a dönüyor. Yılmaz Bal'a döndükten sonra da ben senin öğrencinim, ayıp oluyor yapma diyor Yılmaz Hoca da, sportif direktörde. Olay bundan ibaret. Şimdi biz devam edelim. Sen bir şey söyleyecektin, söyledin mi onu? Ben
Benden özür dileyecek kardeşim.
Ya
Ya tamam.
Bana gerizekalı kimse diyemez.
ne özür dileyeceğim senden ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Bana kimse gerizekalı diyemez.
Ne özür dileyeceğim? Adam öldürmekten bahsediyor.
Arkadaşız. Biz arkadaşız.
Ya anlamıyor işte hakikaten bunu anlatıyorum.
Biz ekibiz, rica ediyorum senden.
Beyler tamam, konuyu kapatalım
2 saattir
Konuşamazsın ha böyle.
lütfen.
anlatıyorum burada.
Bir şey söyleyeceğim, tamam.
2
Ama
Lütfen konuyu
saattir
sen hani
kapatalım.
anlatıyorum.
şahsi olarak ona söylediğin
Tamam,
2 saattir anlatıyorum hala özür
için. Şahsi olarak
konuyu kapatalım.
Abicim
bekliyor ya.
Konuyu kapatalım.
özür falan dilemem.
Tamam.
Ben
Kapatalım konuyu.
Dilemem abicim.
eğer özür dilemezse, bak özür dilemezse ben bununla konuşmam bir daha.
Sakin.
Senden rica ediyorum.
Konuşma abicim benimle
Bak bir daha böyle bir
Senden
ya.
şey olmaz.
rica ediyorum.
Bak sen bana, bak
Konuşma.
Abi konuyu açmayın tekrar.
burada konuşuyorsun sonra içeride özür diliyorsun benden.
Konuşma. Kim ne zaman özür diledim lan senden?
Bak bir şey diyeceğim.
İki defa, iki defa, iki
Ne zaman özür diledim?
Aa bir dakika
defa bunu yaptın.
Adamım lan ben.
müsaade eder misin?
İki defa, iki defa.
Sen kimsin senden özür
Evren hocam,
İki defa bunu yaptın.
diliyorum.
Evren hocam.
İki defa burada
Sen kimsin senden
Ya
artistlik
özür dileyeceğim.
bak bir şey,
yapıyorsun.
Her
Burada artistlik
tamam şu anda konuşmuyoruz.
zaman ne artistlik yapacağım.
yapıyorsun. İçeri gelince ya kusura bakma diyorsun.
Adamım ben, adam adam.
Şu anda konuşmuyoruz.
Adamsın.
Şu anda konuşmuyoruz.
Adamım.
Tamam
Kimin adam olduğunu görüyor herkes.
Kimseden özür dilemem ben.
şu anda özür yok. Şu anda özür yok, konuşmuyoruz. Siz birbirinizle konuşmuyorsunuz.
Biz kendi aramızda konuşuruz.
Tamam,
Kol kırılır yeni çifte
Ne özür
sizden ricam bu.
kalır.
dileyeceğim ben senden?
Sakinleşelim.
Evren hocam tamam.
Geliyor içeride bana mık mık
Bak
Yok ondan bundan
mık mık yapıyor.
Beyler.
yap.
ama rica edeceğim.
Hocayı öldürdü de.
Ha.
Ama olmuyor ki şu anda. Bak
Bak hala özür diliyor ya.
Beyler sakin.
rica ediyorum diyorum. Tamam, konu kapandı.
Konuyu kapatalım bir.
Şimdi biz bir Yılmaz Hoca'yı bir bağlayabilir miyiz? Yılmaz Hoca'yı bir bağlayabilir miyiz? Hemen bir tansiyonu düşürelim. Buradan asist analiz ekibine de çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Güzel bilgiler vermişler arkadaşlar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Arda'ya da buradan selamlar. Arda Ön genel yayın koordinatörüne. Çok selamlar. Deniz Ateş Hoca'nın tweet'i var. 16 numarayı ekrana getirebilecek miyiz?
Pozisyonlara geçelim, biraz ortamı yumuşatalım. Bu arada Volkan Bayarslan ilk Galatasaray maçı değildi bu.
Şimdi
Daha önceden Galatasaray maçı yönetmişliği var. Onun araştırmasına ben mi yanılıyorum diye baktım. Galatasaray maçı yönetti Volkan Bayarslan. Bu ilk kez Galatasaray maçı değil.
Hayda. İşte bak bak bir de gel bu işe.
Ya şu şeye gelsene demin Fatih Hoca'nın şeyine gel.
Bir de gel buradan bak.
Selim Ay'ın, Deniz Ateş Bitler'in tweet'i, Selim Ay'ın ilk yarıda Yedlin'e yapmış olduğu hareket sonrası bariz gol şansı dolayısıyla ihraç olması gerekiyordu.
Ya şu Fatih Hoca'nın basın toplantısı bir.
Selim Ay'ın ilk yarıda Yedlin'e yapmış olduğu hareketten dolayı atılması gerekiyordu.